Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda Sevgililer Günü için hemen şimdi satın alabileceğiniz ilginç ve eğlenceli hediyeleri bir araya getirdik. Bu videoda yer alan ürünlerin tamamını gittigidiyor nokta com sitesinden derledik. Linklerini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. İnternetten alışverişin öncü markası Gitti Gidiyor iki bin bir yılından bu yana on altı milyondan fazla kullanıcının alışveriş için buluştuğu güvenilir bir e-pazar yeri platformu. Milyonlarca ürünün yer aldığı hem ürün alınan hem de satılabilen Gitti Gidiyor'da benzersiz bir alışveriş deneyimi yaşamanın yanı sıra kendi mağazanızı açarak işinizi ve markanızı da büyütebilirsiniz. Şimdi de sıra birbirinden ilginç ürünlerde. Bu bir taşınabilir fotoğraf yazıcısı. Küçük boyutları sayesinde her yere yanınızda götürebiliyorsunuz. Böylece cep telefonunuzda çektiğiniz fotoğrafları anında basıyorsunuz. Gitti Gidiyor'dan alabileceğiniz ürünler arasında Koh-i Noor marka kalem setleri de var. Bu kurşun kalem ve boya kalemi setleri resimle uğraşan sevdiklerinizin çok işine yarayabilir. Bu ise akıllı telefon ve tabletlerle oyun oynamayı kolaylaştıran bir Bluetooth joystick. Telefonu ya da tableti ayarlanabilir yuvaya sabitleyip oyunun keyfini çıkarıyorsunuz. Böyle daha farklı ve gelişmiş bir modeli de var. Sıra Google'ın piyasaya sürdüğü bir cihaz olan Chromecast'te. Bilgisayar, tablet veya telefonunuzdaki içerikleri televizyona aktararak oradan seyretmenizi sağlıyor. Chromecast'te televizyonunuzu internete bağlayıp surf de yapabiliyorsunuz. Buysa bir karaoke mikrofonu. Telefonunuza bağlayıp istediğiniz yerde karaoke yapma imkanını veriyor. Normal mikrofon ve hoparlör olarak da kullanılabiliyor. Bu gördüğünüz üç boyutlu şekiller yapabilen bir kalem. İçerisinde plastiği eriten bir düzenek var. Bu sayede ortaya gerçek üç boyutlu şekiller çıkarıyorsunuz. Bununla yapacaklarınızın sınırı yok. Başta da dediğimiz gibi bu ürünlerin tamamı gittigidiyor nokta com sitesinden. Gitti Gidiyor internetten alışverişi Türkiye'ye sevdirerek yenilikçi yaklaşımı ve teknolojik üstünlüğüyle sektöre öncülük ediyor. Güçlü konumuyla dünyanın en büyük pazar yeri eBay'in dikkatini çeken Gitti Gidiyor iki bin on bir yılında eBay tarafından satın alındı. Sırada çektiğiniz fotoğrafları anında basan bir fotoğraf makinesi var. İçine özel fotoğraf kağıdı yerleştiriliyor. Fotoğrafı çektikten kısa bir süre sonra karta basılmış halde elinizde tutabiliyorsunuz. Bu ise bir akıllı bileklik. Tablet veya akıllı telefonunuzla eşliyorsunuz. Taktığınız süre boyunca ne kadar uyuduğunuzu, kaç adım attığınızı ve nabzınızı ölçüp kaydediyor. Siz de dilediğiniz zaman bu verileri inceliyorsunuz. Gitti Gidiyor'dan alabileceğiniz ürünler arasında birbirinden güzel Iron Man figürleri de var. Filmlerdeki değişik Iron Man modellerinin oyuncaklarını bulabiliyorsunuz. Hayranları için Kaptan Amerika ve Örümcek Adam'ın da birçok figürü mevcut. Sırada bizim de çekimlerimizde sık sık kullandığımız GoPro aksiyon kamerası var. Bu kameralar çok geniş bir kullanım alanına sahip. Özel aksesuarıyla su altında çekim yapabiliyor. Bisiklete, arabaya, motosiklete, hatta kaskınıza monte edebiliyorsunuz. Yüksek çözünürlükte görüntü kaydediyor. Üstelik çarpma ve darbelere karşı da son derece dayanıklılar. Buysa GoPro için bir uzaktan kumanda. Eşleştirdiğiniz GoPro'yu kullanmanızı kolaylaştırıyor. Gitti Gidiyor'da bulabileceğiniz eğlenceli ürünlerden biri de Harry Potter karakterlerinin sihirli asaları. Favori karakterinizin asasını alıp Koleksiyonunuza katabilirsiniz. İşte bu da Star Wars serisine yeni eklenen şirin robot B B sekizin aksiyon figürü. Uzaktan kumanda ile kontrol ediliyor. Top şeklindeki gövdesi ve özel dengeleyici sistemiyle gayet eğlenceli bir oyuncak. Buysa B B sekiz görünümünde bir U S B bellek. Kapalıyken bu şekilde duruyor. Üst kısmını çıkarıp bilgisayara takıyorsunuz. Sıra Game of Thrones fanları için üretilen kolyelerde. Targaryenlardan yanaysanız bir ejderha kolyesi takabilirsiniz. Stark'ları daha çok seviyorsanız kurtbaşı şeklindeki kolye tam size göre. Bu gördükleriniz Star Wars filmlerinden ünlü sözler ve karakterlerin resimlerinin olduğu kapı paspasları. Darth Vader hayranları buna bayılabilir. Sıradaki ürünümüz bir minyon gözlüğü. Minyon gibi görünmek isteyen sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Gitti gidiyor da çeşit çeşit Lego setleri bulabiliyorsunuz. Siz de bir Lego severseniz birini seçip birleştirmeye başlayabilirsiniz. Buysa hem bir dünya maketi hem de masa lambası. Bu dekoratif maketlerle coğrafya bilginizi geliştirebilirsiniz. İşte bu da Pokemon hayranları için aksiyon figürler. Gitti gidiyor da Pikachu ve Ash gibi pek çok karakteri bulmak mümkün. Buysa ikonik araba markalarından Volkswagen Golf Cabrio'nun minyatür bir tıpkı yapımı. Model araç hayranı olan sevdikleriniz için farklı renk seçenekleri de mevcut. Sırada Phantom dört marka bir drone var. Bir sürü gelişmiş özelliğe sahip. Yüksek çözünürlüklü kamerasıyla muhteşem videolar çekebiliyorsunuz. Videomuzun sonunda tekrar hatırlatalım. Bu ürünlerin tamamını Gitti Gidiyor'dan derledik. Linklerini aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Gitti Gidiyor her geçen gün yükselen mobil trafiği ve uygulama deneyimiyle dilediğiniz her yerden alışverişe ve ürün satışı yapmaya olanak veriyor. Aylık yaklaşık altmış milyon ziyaretçisiyle e-ticaretin en çok tercih edilen alışveriş sitesi olmayı da sürdürüyor. Gitti gidiyor nokta com'u şimdi ziyaret edebilir ya da açıklama bölümüne koyduğumuz linklere tıklayarak iOS veya Android uygulamalarını indirebilirsiniz. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.